Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 1760 aracımızı dizmenin ikinci bölümü olan, yani 1000 adetlik ikinci kısma geldik. Bugün inşallah bir aksilik olmazsa bitireceğiz. 1000 araç biraz uzun sürecek. Tabi daha hızlandıracağım. İlkinde %700 oranında hızlandırmıştım görüntüyü. Bunu da %1000 olarak yapalım. Maksimum hıza getirelim ki 1000 aracımızı dizmiş olabilelim. İkinci videoda bu işi sonlandırmış olalım. Başlıyoruz. İlk kolimiz yine karışık bir koli. İçinde Majorette, Siku, birçok üretici var arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz, buradan devam etmiştik karışık olanları. Böyle başlayalım. Haydi bismillah. Bu rafa dizmenin en güzel tarafı, daha önce de söylemiş olduğum gibi mintleri ve kötü durumda olanları ayıracağım. Sıkıntılı olanları veya 2-3 adet olanları elimden çıkaracağım arkadaşlar. O yönden de mutluyum. Hem biraz yer açılmış olur. Bunu çok severim. Guisval. Hatta bir arkadaşımız sormuştu. Ford Escort, Cosworth. Burada Real Toy, Guisval, Corgi, hepsinden karışık var arkadaşlar. Mesela bu Edo Car'mış. Majorette. Osman abi sana gelsin. Çok sevimli bir Clio. İlerleyen zamanlarda bunları markasına, modeline, cinsine göre sınıflandırıp ona göre dizeriz arkadaşlar. Evet, bunlar sığmıyor. Bunları şöyle üst tarafa koyalım. Burada da koltuk var. İlk kolimiz bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Bu kısma Matchbox'tan devam edelim.
Bunlar da çok şahane. Uzun zamandır ben de çok da severim bunları. Çok şahane yapmışlar. Working Rigs Matchbox. Tabii alt tarafa sığmayacak. Onun için şöyle üste koyalım onları. Evet. Burası da tamam arkadaşlar. Şöyle ben de bakayım. Sizinle birlikte yukarı Matchbox dizsek. Sanki tahminimden çabuk doldu gibi bugün ya. Bugün hızlı iş çıkarttık. Yine çok sevdiğim bir koli. Bunu da şu diğer sevdiğim kısma koyalım. Mert Yeşilköy, bu sana gelsin kardeşim. Çok seversin biliyorum. Bugatti'leri de çok severim arkadaşlar. Granny Partners olarak geçiyor. Üreticileri bulursanız kaçırmayın. Şahaneler. Yine bu konsept vizyon. Çok sevdiğim bir araç. Bir tane daha S taşımız çıktı arkadaşlar. Şahane olan modellerden. Bu arkadaş bayağı uzunmuş. Sığmıyor. Herkesin sevgilisi Maserati MC12. Bir değil iki tane. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir koliyi daha bitirdik. Sırada diğer araçlar var. Burası gayet güzel seriler. Şöyle gösterelim. Işığımızı da açalım. Biraz faydası olur. Evet sevgili dostlar. İstediğiniz seçebilirsiniz. O günlere de geliriz umarım.
Evet, araçlarımız böyle. Bu alt kısmı doldurduk. Biraz daha yavaş geçelim. Çünkü hızlı geçtiğimiz zaman seçilmeyebiliyor. Burada ufak bir alanımız kaldı. Burada küçük bir alanımız kaldı. Yaklaşık 90 araçlık, 100 araçlık. Ve şurası 200 araçta burası kaldı arkadaşlar. Hızlı gidiyoruz bugün. Bakın hafta sonu bu sokağa çıkma yasağından önce cam siparişi verdim arkadaşlar. Şu üst camlar yoktu, kırılmıştı. Satıcı dedi ki akşama hazır olur dedi. Akşam oldu, ertesi gün oldu. Ha, şunlar da benim, biliyorsunuz daha önce telekomünikasyon iş yerim vardı. Dükkanım vardı. Orayı kapattık tabi. Onlardan arta kalan sim kartlardan kendime raf dizmiştim. Şu da bir çekilişte çıkmıştı. Burayı da gayet güzelleştireceğiz. Alt tarafa göstermiyorum. Alt taraf biraz karman çorman. Henüz hala düzenlemedik odayı. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. O camı söylüyordum. Camı akşama hazır ederim dedi. Akşam aradım. Yok. Ertesi gün aradım. Ertesi gün dediğimde Perşembe günü, Cuma günü zaten 17 gün yasak başlıyordu. Ayın 17'sine kadar olan yasak. Zar zor akşam 6.45'te aldık. Şuraya bir dolap kapağı yaptırmak istedim. O sağ olsun o esnaf abimiz de dedi ki Murat dedi salı günü sipariş verdim. Perşembeye hazır olur dedi. Perşembe aradım. Makine bozulmuş. Canımız sağ olsun. O da sonraya kaldı. Yoksa odayı gayet düzene sokmuş olacaktık arkadaşlar. Şimdi oraları gösterdik. Şu hemen boş alanlara yine karışık dizelim. Ardından şuraya da bir karışık dizelim. Hatta buraya Ferrari dizelim. Ferrari'lerimi dizelim oraya. Sonra oralarda bitirelim. Bu alt kısma da Ferrari'leri dizelim. Bu da sevgili dostlar Ferrari kolim. Buraya da Ferrari'lerimizi diziyoruz. Ferrari. Kutular da var. Onları şöyle kenara koyayım. Gördüğünüz üzere Tomikalar da var. Bunları karışık koymuştum.
Evet, diğerleri de hep kapalı arkadaşlar. Büyük ölçek var, küçük ölçek var. Yine şöyle çok sevdiğim bir detaylı Ferrari'm var. Niki Lauda'nın Ferrari'si. 1.43 ölçek. Özel seri. Diğerleri de kutulu olduğu için şimdilik koymuyorum. Orası boş kalsın. Tahminim orayı da çıkartabiliriz. Evet arkadaşlar. Araştırırken bir 4 tane daha Ferrari bulduk. Speed Machine. Teki. Dediğim gibi burayı doldururuz da neredeler bilemiyorum şu an. Şimdi ne biliyor musunuz? Şimdi şuraya dönüyoruz. Burayı komple Mercedes'te doldurmaya çalışacağız. Şu an elimde en fazla sayıda olan araç üreticisi Mercedes. Bunda Mercedes çok sevmemin tabii ki çok etkisi var. Ama çoğu kapalı. Bu açıkları elimden geldiğince bulmaya çalıştım. Aynı zamanda da kamerayı şöyle yapıyorum ki birlikte dizebilelim. Aynen. Bir kolimiz komple Mercedes arkadaşlar. Şimdi haydi bakalım Mercedesleri dizelim. Bakalım şu an kaç tane Mercedes'imiz varmış. Açık. Tabi dediğim, tekrar ediyorum. Bunlar bulabildiklerim. Bir de bulamadıklarım var. Mercedes candır ya. Evet. E serisi Siku büyük. Sığmıyor. Onlar şöyle arka sörf yapmaya gitsinler. Selim kardeşim, bu sana gelsin. Soruyordun. Geçen gün de muhabbetini etmiştik. Ufaktan bir zedesi varmış yukarıda. Parmaklarım da boya arkadaşlar. Bilginiz olsun. Boyadan kalan eserler. Selim kardeşim, dediğim gibi çekicimiz bu. Gayet iyi durumda. Ufak tefek hataları var tabi. Bu sana gelsin benden. Bir tanesi düştü. Nazarlık olsun o da. Hem de camın üstüne düştü. Evet arkadaşlar, buralarda Mercedeslerimiz.
Mercedes, hepsi Mercedes. İnanılmaz bir keyif. Evet arkadaşlar, Mercedes'in konsept tırı da burada. Arkasında karavanıyla birlikte. Bir tane de Ferrari buldum. Ferrari kısmına 250 GTO. Traktörleri falan komple o üst tarafa yerleştirelim. Bunlar karışık. Biraz fazla minibüs almışım. Olur. Bunlar da söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, kendi yaptığım eski sim kartlardan raftı. İş yerimde sergiliyordum bunları. Aslında onları dik olarak tasarlamıştım. Ama böyle uyum sağlasın diye yan olarak koyacağım. Bir koli daha bitti. Ve neredeyse sona geldik arkadaşlar. Az kaldı. Bunları yine sabitlemek lazım. Yoksa düşebilirler. Şimdilik bunları dizmeyelim. Çünkü sabitlemem gerekiyor onları arkadaşlar. Evet, şimdi diğer taraf.
Evet arkadaşlar, burası da bitti çok şükür. Şimdi alt kısmını da hemen dolduralım. Ondan sonra bitmiş olacak. Tabii şu yukarıda da küçük bir yer var. Orayı da büyük araçlarla doldurduk mu bu iş tamam. Şu hızlı araçların altına yavaşlar dizeceğiz ama maksat şu an için doldurmak, söylemiş olduğum gibi. Ferrari'lerin yanında Ford Transit'ler oluyor mu? Olmuyor bence de. Ama dizelim. Ortalık açılsın. Ben de daha rahat şekilde çalışabileyim arkadaşlar. Çünkü ortalık fena kötü. Şükür Yaradan'a. Evet. <laughs> Bitti bitti. Bitti vallahi bitti çok şükür. Evet bitti. Şimdi de hep beraber araçlarımızı inceleyelim. Şu kamerayı çıkartıyorum yerinden. Şimdi sevgili dostlar, benimle sabırla izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bakın şöyle bütün araçlarımızı dizmiş olduk. Şöyle yüz yüz gideyim. Matchbox'lar, Sikular, Majorette'ler. Burada GL, M2, Premium, Hot Wheels. Gördüğünüz üzere pat patlar ayağımın altında patlıyor. Yine Hot Wheels karışık. Yukarıda Matchbox RVB'ler var. Bunlar tamamen benim boyadıklarım, lastikleri değiştiklerim. Yine şöyle de bir ışığını açalım. Ama ışığın hiç faydası kalmamış. Burası komple Ferrari arkadaşlar. Çeşitli üreticilerden Ferrari'lerimiz. Tabii şuradan itibaren Ferrari'lerimiz. Sonra burası en sevdiğim araba üreticisi Mercedesler. Daha Mercedes çok da genelde kapalı. Şöyle. Ve burası da çeşitli üreticiler arkadaşlar.
Şunlar. Bakın şöyle raflarım var. Alt taraflar komple dolu araç. Şöyle hızlıca döndürürsek. Yani işin eğlencesindeyim tabi. Hop, orası sığmıyor. Çok yakındayım. Biraz daha uzaklaşalım. Şöyle bakın. Böyle gidiyoruz. Komple. Araçlarımız böyle arkadaşlar. Sevgili dostlar, başladığımda saçım falan biraz daha düzgündü. Gördüğünüz üzere hafif karıştı. Terledik, sucuk gibi olduk. <laughs> Malum aynı zamanda Ramazan. Bitirdik şükür. Şunları da biraz sabitledikten sonra dizerim. Şuraya bir de dolap gelecek. Yukarılara alüminyum kıstırmalardan kapakları asacağım, kutuları asacağım arkadaşlar. Odayı komple arabayla döşeyeceğiz. Bakın şöyle göstereyim, ortalık çok karman çorman, yani her yer koli, kutu. Odamız ufak, anca bu kadar. Arkadaşlar yorumlarınızı eksik etmeyin. Önerilerinizi bekliyorum. Hani şöyle yaparsanız daha iyi olur, böyle yaparsak daha eğleniriz tarzında geri bildirimlerde bulunursanız çok sevinirim. Fikir ve önerilerinizi lütfen eksik etmeyin ki ben de daha iyi işler çıkarmaya çalışayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi yine unutmayın. Lütfen bunu her videoda tekrar ediyoruz. Her videoda tekrar edeceğiz. Beğenileriniz, önerileriniz, görüşleriniz bizim için çok önemli. Güzel gidiyoruz. 2,5 ay oldu, 3 aya yaklaştı. Gidişattan çok memnunum. Sizin sayenizde her şey. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Haydi.